Merhaba. Devam ediyoruz bölümümüzle.
Ee, daha deminki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin.
Yani.
Daha demin zamanımız doluyordu. O yüzden kapattık ama devam ediyoruz şu an. Aynı maç. Hiçbir şey, hiçbir şey değişen yok. Kulenin canı da aynı. <laughs>
<laughs> Ama yalnız biz daha iyi atak yaptık.
Aynen. Aldık bence kuleyi.
Yuh.
Erken konuşmayalım. Oklar var mı? Sende iskelet ordusu yok değil mi?
Güzel de Yok.
Kullanmıyorum. Kanka kuleyi vereceğiz gibi. Adamlar o kuleye niye atak yapmıyor? Allah. Eyvah. Alamadık. Alamadık. Hadi lan.
Gönderdim gitti.
Aldık aldık.
Yok ettik.
Ben alev topunu atmasam. Sen de şey yapmasan.
Geberdik bu sefer.
Yok be. Kanka.
<laughs>
Selim.
Lan! Oh.
Allah.
Oha lan, nara o kadar indi canımız.
Ödül sesi. Eyvah.
Oha!
Selim.
Ne?
Bir şeyler yap.
Oo! Puro puro.
Ha pro.
Oha yeni can.
Kanka yenildik ya. Yok yenildik.
Oh.
Belliydi kanka. <laughs> Of ya.
Ya.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya. Hepsi videonun şansına var ya. Kötü oynuyoruz demiyorum da.
Aynen. Bu video biraz yani dokuz dakikada bunu kapatacağız. sekiz dokuz arası.
Bir dakika iksir toplayıcımı yükseltiyorum. <laughs> Heh, dur geliyorum. Atsana lan. Ulan. Hadi.
Dur. Bu nasıl?
İyi. İyi.
İskeletlerden ne iskelet olursa olabiliriz aslında.
Mantıklı. Aralarında çok iksir yok zaten.
Şu an. Yani
Goblin fıçısı da koyabilirsin. Tamam. Güzel.
örtme yerine yıldırım koyabiliriz.
Defans da var. Tamam.
Oha üç nokta dokuz ay.
İyi iyi bir şey olmaz. üç nokta dokuz. Ben benimki de üç nokta dokuz. Ben de üç nokta dokuz kullanıyorum. Tamam.
Efsanevi yok bunda.
Hep sıkıntı yok. Goblin fıçısı var. Bence alabiliriz.
Binici var.
Bende birinci var. Bende birinci ile prens var. Patır patır. Oha!
<laughs>
Oha! Kanka yenildik.
Erken konuşma.
Ne yapayım ya?
Er ya felaket kulesini de yanlış yere koydum. Özür dilerim arkadaşlar. Kapatmayın video. Adamlar da ayna var. Galiba. Neyse alıyoruz mu?
Ne güzel hasar veriyoruz.
Ama iyi deste. İyi canını indirdik ha kulen. Yalnız ona iskelet ordusu atamayacağım ben. İksirim yok. İyi felaket kulesine gittik. Hadi lan. Hadi lan. Oh. Çok iyi lan. Uf. Alır mıyız lan orayı?
Ki oha bunlar enayi lan. Bunların enayi.
Şimdi şey attılar, minyon sürüsü attılar.
<laughs> Bunların hepsi enayi ya.
Keşke.
Lan ne yapayım şimdi oraya?
Bir şey yapmana gerek yok ki. <laughs> Hayır.
<laughs> Gitti gitti.
Olsun, bize kule alacağız.
Aynen.
Yalnız onlar üç taşa kadar gider o. Hayır alamadık biz.
Birisi izliyor şu an.
Kanka. Gitti.
Fax variable. <laughs> Of of manyak giriştiler.
Lan. Lan ben attım ya.
Of ya.
Oo klon atmışlar zaten. Tamam tamam. İyi iyi. Kanka elinde roket yok şimdi ya. Goblin fırçasını sol kuleye salla.
Zaten öyle. Lan karşıyı destekliyor kim yapıyorsa lan.
As as as. Za za za.
Karşı tarafın destekleyicisi.
Za za za.
Barış savun barış.
Aldı. Alama. Kanka ben de şey al. Kanka onlar üç taşa kadar gider ha. İskelet ordusu.
Yes.
İskelet ordusuna bir şey yapsana. İskelet ordusuna atsana. Niye beklettin o kadar? Za za za. E o.
At.
Za za. Kanka indiririz ha. Atak gitmeyelim istersen, beraber bitirelim. Korkan çocuğu olurmuş. <laughs> Hayır hayır.
Çok güzel atak geldi karşı taraftan.
İyi savundular ha. Vallahi savundular. Selim şuraya bak. Selim gitti ya.
İksirim yok.
Nereye eksiğin yok lan?
İyi be aldım.
Hayvan gibi girişler.
Kanka yenildik. Yenildik.
<laughs> Yenilik. Belliydi zaten.
Nazar değdi. Üst üste üç kere yendik. Üst, üst üste iki kere de yenildik.
Arkadaşlar maçın ortasında videoyu kapatabiliriz.
Aynen. Önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yendik. Bayağı.
Full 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 çektik full.
Bu videoda full yenileceğiz ama.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar yarın hangi video çekmemizi istiyorsanız söyleyin.
Minecraft hariç.
Aynen. Yapamadık çünkü. Çok uğraştık. Eskiden yapıyorduk da şimdi yapamadık. <laughs> Fark ettim ama ben onu çarpmaya çalıştım. Oğlum şanslı da bilir. İlk videoda da öyle oldu.
Oha oha.
Kanka ilk videoda ilk, ilk Clash Royale videosunda da öyle olmuştu. Bir tane şey iskelet iskelet kalmıştı.
Aa,
Za za za.
güzel savunduk yine de.
Çok konuşmayacağım. <laughs> Gitti. Nazar değiyor. Değiyor. Bu maç alabiliriz. Ben galiba. İskelet ordusuyla kule alacaklarını sanıyorum.
Aha gece cadısı.
Selim.
Heh.
Aa!
Aa gece cadısı öldü. <laughs>
Aha gece cadısı. Aha gece cadısı. Uh-oh.
Ne atayım yani? Adam akıllı atacak bir şeyim yok ki benim de.
Selim.
Ne?
Neden öyle bir şey yapmışsın?
O var bir. <laughs>
<laughs> Kanka iki alev topu böyle çarpıldı. <laughs> Ama seninki aşağı gitti. Zaz zaz.
Bizim kendi hatalarımız yüzünden kaybediyoruz bu maçı.
Bir kere de sen roket atmıştın. Boş yere. Altı, altı x'e gitmiştin. Zaz zaz zaz. Zaz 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 zaz. Alır mıydık? Aa, <laughs> Selim ne yapıyorsun?
Aa, büyücü gitti büyücü.
Selim çıldırıyor arkadaşlar. Selim ne yapıyorsun?
Atak.
Selim ölüyor galiba. Selim iyi misin oğlum? Selim. Evet Selim konuşmayı unuttu.
Gö- Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar yeneriz büyük ihtimal.